Nasılsın?
Boynunda bir şey yok ki. Sadece bacak.
Ayağın içine motor yapmıştı.
Sol bacağın tamam.
Sağ elimde titreme var. O kolundan dolayı herhalde.
Kolun da acıdı değil mi şu anda? Peki başını çarptın mı?
Dönelim şöyle, dönelim.
Ee, bu Bayraktepe'den doğru aşağı inerken e, hemen sağda.
Bırakırken ellerinize dikkat edin.
E, yo itfaiye tarafı. E, ayrı.
Tamam. Elvan destekle yukarıdan. Elini çökertiyorum burada. Hadi itelim. Devam.
Müdür ben, müdür hanım, müdür hanım nasılsın?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldin.
Hakikaten, hakikaten. Ha. Tamam. Yakışır valla.